Da e, dinledim. E, aslında onların e, açıklamalarında e, içtima ettirerek e, muhtelif noktalara temas etmek istiyorum. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihinde görmediği bir operasyonla karşı karşıya. Bu fevkalade e, hayati bir operasyon. E, bu sadece Türkiye'ye has bir operasyon da değil. Bunu biz e, Avrupa ülkelerinden, hatta Amerika e, içerisinden bile tanıyoruz. Rusya yapılanmasından da tanıyoruz. E, bu e,
Heyecan duyuyor musunuz bir hukukçu olarak bu operasyondan, bahsettiğiniz operasyonda?
heyecan e, duymak e, şöyle, yani e, bu tür temiz eller operasyonlarının e, bu tür e, toplumu ve milleti karanlıklardan, e, milletin vicdanını prangaya vuran e, kötülüklerden kurtulmanın mümkün olduğunu e, hissetmenin verdiği bir sevinç var tabii ki. E, demek ki e, İtalya'da, İspanya'da, Belçika'da yapılabilen e, bu tür e, kirli yapılanmalara, karanlık ilişkilere yönelik adli tasfiye operasyonları e, demek ki bizim ülkemizde de yapılabilecek. E, tabii, tabii olarak e, ve bir Türk vatandaşı olarak elbette ki bunun e, sevinci, onuru içerisindeyim. Ama e, önemli olan bu operasyonun e, nihayete erebilmesi, e, arzulandığı şekilde e, sonuna kadar gidebilmesi ki işte sıkıntılar burada başlıyor zaten.
Peki ondan ümit var mısınız?
Böyle hassas bir,
Kendi tecrübelerinize dayanarak da sorayım bunu. Yani sizin tahmin ettiğiniz şekilde hukuki çerçevede.
e, kendi tecrübelerime dayanarak söylersem çok, evet, çok ümit var olduğumu söyleyemem. E, çünkü işte sıkıntı burada başladı dedim ya, yani şimdi on iki Eylül bin dokuz yüz seksen ihtilalinde, ihtilalinin aktörü Kenan Evren'e fezleke tanzim eden bir savcının geçmişte bir manevi cesedi var. Bunu hepimiz biliyoruz. yirmi sekiz Şubat sürecinde hakimlerin ve savcıların nasıl disiplin soruşturmalara tabi, soruşturmalarına tabi tutulduğunu, muhtelif kişileri serbest bırakan, muhtelif kişileri tutuklamaya sevk eden savcıların sırf bu hareketlerinden dolayı çok ilginç bir şekilde yaftalanıp disiplin cezalarıyla meslekten e, tard edildiğini, iki bin altı e, yılında keza yine Şemdinli savcısı Ferhat Sarıkaya'nın sadece e, görevini yaptı diye, bana göre de görevini layıkıyla yapmıştır. Bakın ben o iddianamenin, bir hukukçu olarak o iddianamenin hala arkasındayım ben. Teknik donanımı üst düzeydedir o iddianamenin.
Fer- Ferhat Bey'in şu anda ne yaptığını biliyor musunuz?
Efendim, bana ulaşan duyumlara göre e, akrabaları kendi aralarında e, para toplamışlar. Küçük bir market veya bayi gibi, e, büfe gibi bir şey açmışlar. Bana ulaşan duyumlar o merkezde ama doğruluğu e, ne derecedir onu bilemiyorum tabii yani.
Evet.
Ne derece doğrudur onu bilemiyorum ama bu şekilde duyumlar kulağıma geldi. Bu tabii beni daha da üzdü. Yani e, bu millet hakimleri ve savcıları kolay yetiştirmiyor. Dolayısıyla milletin vicdanında açan bir çiçektir Ferhat Sarıkaya görevini yaptığı için bu çiçeğe sahip çıkılabilmeliydi.
Milletin e, elini vicdanına koyup e, bu konuda hassas olduğunu düşünüyorum ama e, toplum olarak Ferhat Sarıkaya'ya sahip çıkamadığımızı düşünüyorum. Bunun utancı da, bunun e, kara lekesi de hala alnımızda. E, bunu bir kere ifade etmek lazım. Bu böyle hassas bir süreç içerisinden, böyle hayati bir süreç içerisinden geçerken yüksek mahkeme başkanlarının e, yargıyı lokal, lokal olarak da temsil e, etme yetkisine sahip olan, hepsini olmasa bile yüksek mahkeme başkanlarının ve Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu üyelerinin daha soğukkanlı, daha etik tavırlar ve davranışlar içerisinde olması gerekirken e, bu süreç içerisinde onların da e, daha çok siyasi, e, toplumda siyasi bir imaj bıraktığını, tarafgir bir e, imaj bıraktığını üzülerek görüyoruz. E, biraz önce Metehan Bey dedi, yani e, kurulda tezlerin belki çatışması söz konusu olabilir. Buna tezlerin dememek lazım. E, belki adalet düşüncesiyle e, bir tezin çarpışması denilebilir ki adalet düşüncesiyle e, bu tür farklı düşüncelerin e, bir kurulda çatışması asla kabul edilebilecek bir e, durum değil. Çünkü adalet duygusu fevkalade hassas bir duygudur. E, fevkalade nazik bir duygudur. Üzerine gölge kabul etmez bir duygudur. Yani e, biz şimdi yüksek mahkeme başkanlarının, başsavcılarının, hakimler ve savcılar yüksek kurulu üyelerinin işte bu e, minvalde zikredeceğimiz e, efendim Ali Suat Ertosun'dan bahsedildi, kamuoyuna akseden e, davranışları, e, Osman Paksüt'ün keza kamuoyundaki e, davranışları, tavırları hakkındaki e, soruşturmaya mahal olmadığı kararı, Yarsav'ın başındaki e, görevli Cumhuriyet Savcısı, e, bunların basına akseden, bakın e, kendi fiilleriyle ilgili de değil, basına akseden tavır ve tutumlarına baktığımızda bir de daha önceki e, dönemde popüler olan Nuh Mete Yüksel diye bir savcımız vardı, hatırlarsınız.
Evet.
Nuh Mete Yüksel'e e, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu tarafından yanlış hatırlamıyorsam basındaki tutum ve davranışları sebebiyle bir kınama cezası verilmişti. Belki daha ileri seviyede bir ceza ama bir ceza verilmişti. Ama e, Nuh Mete Yüksel'in basındaki tavırlarıyla, basın açıklamalarıyla şimdiki e, dönemdeki hakim, e, yüksek hakimlerin ve savcıların e, basındaki tutumlarına baktığımızda ciddi derecede e, şaşırıyoruz, şaşkınlığa uğruyoruz. Yani e, Nuh Mete Yüksel'in aldığı cezaya göre bunların e, bu e, yargı unsurlarının çok daha ileri seviyede tecriye edilmeleri gerekiyor.
Evet.
Ve e, ben şimdi o dönemdeki cezanın doğruluğu, yanlışlığı hususunda herhangi bir fikir serdetmiyorum. Ama e, böyle e, hayati bir operasyon devam ederken milletin istikbalini ve geçmişini e, ilgilendiren, e, siyasetin demokratikleşmesini, toplumun e, demokratik bir şekilde teneffüs edebilmesini, e, sivil toplumun hayat bulabilmesini ilgilendiren bir operasyonda yüksek yargı temsilcilerinin e, siyasete angaje olur bir şekilde ideoloji, ideolojik e, bakışlar e, bırakarak, bakışların izlerini bırakarak e, belli kulvarlarda yer alır görüntüsü vermeleri adalete vurulan e, en büyük darbedir diye e, düşünüyorum.
Peki. Peki teşekkür ediyoruz. Burada bir virgül koyalım isterseniz. Çünkü paralel şeyleri söylemeye başladınız e, e, Sayın Ahmet Günder'le birlikte. Burada şöyle bir şey konuşmamız gerekiyor. Bundan sonra ne olacak? Yani bu atamalar nasıl gidecek?